Herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuzda bisikletin arka fren telini değiştireceğiz. V fren arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Telin durumuna bakın. Uç bölümü çıkmak üzere, oldukça da eski. Rahat bir şekilde çalışmıyor. Dış kabloya dokunmayacağız. Sadece iç teli değiştireceğiz arkadaşlar. Detaylıca size anlatacağım. Şimdi isterseniz adım adım işlemimize başlayalım. İlk olarak şu bölümden 5 numara alyan anahtar yardımıyla teli yerinden çıkaracağım. Şu şekilde saat yönünün tersine doğru gevşetiyorum. Gördüğünüz gibi yerinden çıktı arkadaşlar. Daha sonra şurada bir pipomuz var arkadaşlar. Bakın şu şekilde yerinden çıkarttım. Şunu ayrı bir şekilde çıkartıyorum. Telin kablodan geçmesi için şuradan arkadaşlar kesiyorum. Daha sonra şu bölümden çekiyorum. Bu bazı bisikletlerde tüm oluyor arkadaşlar. Bazılarında böyle parçalı oluyor. Bunda parçalı yapılmış. Daha sonra fren koluma geldim arkadaşlar. Bakın şu bölümde kanalların aynı yere denk gelmesi gerekiyor. Şu şekilde bakın çekiyorum. Şu bölümden telimi arkadaşlar asılıyorum. Eski telimi komple. Size daha rahat gösterebilmek adına kolu gevşetiyorum. Bu yeni sistemlerde parçalı olabilir arkadaşlar. Bakın telin oturduğu bir kanal var burada. Şöyle göstereyim. Şöyle göstermiş olayım. Dediğim gibi yeni modellerde de bu parçalı oluyor arkadaşlar. Şöyle bastığınız zaman buradan ayrılıyor. Bunu şu şekilde bakın çektiğim zaman çıkartmış oluyorum. Eski fren kolu hoşuma gitmediği için değiştireceğiz. Yeni fren kolunu göstereyim size. Bakın. Kendinden yaylı. Ama buna bakın. Bu artık görevini yapmıyor. Eski bir model çünkü. İlk önce elceği bir sökeyim arkadaşlar. Sünger olduğu için kolay zaten. Daha sonra bunu çıkartıyorum.
Eski fren kolumuzu sökmüş olduk. Yenisini takıyorum. Şu bölüm sıkı olduğu için 5 numara alyanla gevşetiyorum. Elcimi takıyorum. Yeni fren telim burada. Fren telinin başlığına bakın arkadaşlar. Vites telinden farklı olur. Daha büyük olur. Ve daha kalın oluyor tel. Telin kalınlığı daha fazla. İsterseniz arkadaşlar şu şekilde takabilirsiniz. İlk önce şu bölümden geçiriyorum. Bakın. Daha rahat gösterebilmek için böyle yapayım. Telimi buradan geçirdim. Bakın yerine oturdu. Şöyle yaptım. Normalde buradan da takılabilirdi arkadaşlar. Ama ben açı olarak zorlanmamak için bu şekilde taktım. Elinizden geldiğince şu ayar vidasının kapalı olduğuna dikkat edin arkadaşlar. Şu şekilde kapalı olsun. Ve kanaldan kablonun çıkmaması için bu bölümü kapatın. Yani kanaldan çıkmasın. Biraz daha olmazsa yakından göstereyim. Bakın oturduğu yer arkadaşlar. Bu şekilde. İkinci şeklinde gösteriyorum arkadaşlar. Bakın şurada bir kanal var. Görüyorsunuz. Kanalı açtık şu anda. O kanaldan telimi geçireceğim. Şu şekilde. Bakın görüyorsunuz. Şurada arkadaşlar boştayken, bakın boştayken şu şekilde bir yeri var. Bakın şu şekilde boştayken şöyle yerine takıyorum. Şuradan çekiyorum.
Çekiyorum. Yerine oturdu. Şurayı elinizden geldiğince sıkın ve kanalı kapatın arkadaşlar. Tel buradan bir daha çıkmasın. Şöyle şu vaziyette bakın. Kanal şu anda kapandı. Tel dışarıya çıkmayacaktır. Şurayı elinizden geldiğince sıkın arkadaşlar. Daha sonra telin gerginliğini buradan ayarlayabiliriz. Eğer kabloyu değiştirmiyorsanız arkadaşlar, eski kabloysa kesinlikle yağlamanızı öneririm. Teli yağlamak önemli. Çünkü tel iyi bir şekilde hareket ederse frenin performansı da o derece iyi olur arkadaşlar. Özellikle şu kablonun bakın iç kesimini arkadaşlar şu şekilde damla damla yapabilirim. Kullandığım yağ Shimano'nun zincir yağı. Siz de makine yağı kullanabilirsiniz. Bakın. Şunun içine damla damla yağ döküyorum. Aynı şekilde teli de yağlayabiliriz. Tabi tel uzun olduğu için her yerini yağlamanıza gerek yok arkadaşlar. Sadece kablonun geçiş yerlerini yağlasanız yeterli olur. İçine oldukça yağ döktüm arkadaşlar. Şimdi telimi kablodan gönderiyorum içeriye. Şu telin kalan kısmını da yağ süreceğim arkadaşlar. Şu kapsül, kablonun kapsülü. Bakın komple yerine yerleştirdim. Yerine yerleştirmeniz önemli arkadaşlar. Eğer yerinde olmazsa fren ayarınız iyi olmaz. Kablonun kanallardan geçmesi ve yerine oturması önemli arkadaşlar. Bakın şu dışarıda şu anda, bunu ben yerine oturttum. Daha sonra şuradan geçireceğiz. Şunu çıkardım. Bakın eski. İçine yağ döküyorum. Damla damla. Bekliyorum. İçine biraz emiyor. Bakın. Normalde Shimano'nun dış kablolarında genelde yağ oluyor. Ama pahalı olduğu için genellikle alınıp yapılıyor arkadaşlar. Daha sonra kabloma telimi geçiriyorum.
Bakın şu şekilde yerine oturtuyorum. Burada tel gergin olmalı arkadaşlar. Herhangi boşluk olmamalı. Dış kablo da yerinde olmalı. Hepsinin yerinde olduğuna dikkat edin. Son olarak arka tarafa geldik. Pipo. Piponun içine de ben biraz yağ döküyorum arkadaşlar. Telimi pipodan geçiriyorum. Şu şekilde yerine güzelce oturtuyorum. Bakın şurada bir kanal var. Bu kanalın içinden geçiriyorum. Daha sonra telin bir geçtiği yer var arkadaşlar. Burada bir kanal var. Bakın şurada. Onun içinden teli geçiriyorum. Bakın şu bölümde bir yer var. Buradan telimi takıyorum. Şimdi burada fren balatalarım arkadaşlar sürtmeyecek şekilde ayarlayacağım. Dediğim gibi dış kablolar yerinde olacak. Tel de gergin olacak. Boşluk olmayacak. Ama frenim de şu anda janta sürtmeyecek arkadaşlar. Jantın yüzeyine sürtmeyecek. O şekilde ayarladım. Saat yönüne doğru çeviriyorum. En sonki hali bu şekilde bakın. Herhangi bir sürtme var mı bakalım. Bir bölümde sürtüyor ama akort çok bozuk arkadaşlar. Akort ayarı da istiyor. Çok fazla boşluk yaparsak bu sefer fren tutmayacaktır. Onun ayarlamasını biz yapacağız. Şu bölümü iyi bir şekilde sıktıktan sonra telin fazlalığını keseceğim arkadaşlar. Burada son olarak tel kapsülümüzü takacağız. Yerine yerleştirdim. Herhangi bir pense yardımıyla yapabilirsiniz arkadaşlar. Bizim pensemiz özel, bu iş için tasarlanmış. Bakın telin ucu artık bozulmayacaktır. Teli şu şekilde kıvırabilirsiniz kenara doğru. Sağa sola çarpmaması için. Son olarak fren kolumuzun açı ayarını da yapalım. 5 numara alyanla saat yönüne doğru çeviriyorum arkadaşlar.
Elciyi sökerken tıpayı çıkarmıştık. Onu da yerine takıyorum. Bugün de size faydalı olabilmek için V fren arka fren telini değiştirdik. Bugünlük de benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.